Milyonlarca vatandaşın takip ettiği ve özellikle dizilerin ara vermesinden dolayı reyting rekorları kıran Survivor yarışması nihayet sona erdi ve aylar süren mücadele sonucunda kazanan isim Cemal Can oldu. Kimine göre sürpriz olan, kimine göre ise sürpriz olmayan bu sonucun ardından birçok kişi Survivor şampiyonu Cemal Can'ın kazandığı büyük ödülü merak etti. Büyük ödül denilince bu sene akıllara gelen isimlerden biri de Elif oldu. Son dörde kalamadı ancak kazandığı iki araba ödülü neredeyse şampiyonluk ödülüyle eşdeğer tutuldu. Elif ilk olarak Survivor başlarında Mert'le yarıştığı oyunda araba ödülünü kazanmıştı. Sonrasında ise Berkan'la finalde yarışarak yine araba ödülünün sahibi olmuştu. 115 beygirlik arabanın Türkiye fiyatı ise 290.000 TL olarak belirlenmişti. Hiç şüphesiz hem Cemal Can'ın hem de Barış'ın çok geniş bir hayran kitlesi mevcut. Şampiyonun belli olmasının ardından verilen tepkiler de bunu doğruluyor. Özellikle yakın arkadaşı Cemal Can'ı her fırsatta destekleyen Danla Bilic, kazanamayacağımız savaş yok, hep birlikte tarih yazdık diyerek verdiği desteği bir kez daha gösterdi. Öte yandan tam 8 kere SMS birincisi olan Barış ise vicdanının çok rahat olduğunu söyleyerek Cemal Can'ın şampiyon olmasından büyük mutluluk duyduğunu dile getirdi. Acun'un söylediği Cemal Can ve Barış arasındaki oy farkı %5'ten az. Turabi ve Merve Aydın arasındaki finalden sonra en dik mücadele oldu cümlesi de hem Cemal Can hem de Barış hayranlarının bir hayli fazla olduğunu ve neredeyse bu oranın eşit olduğunu kanıtlamış oldu. Diğer yandan sosyal medyada Sercan, Berkan ve Yasin hayranlarının da varlığı elbette azımsanmayacak kadar fazla oldu. Özellikle Sercan'ın son dokunulmazlık oyunlarında gösterdiği başarılı performans ve Yasin'in son haftalarda kendini daha iyi bir şekilde ifade etmesi en çok konuşulan konular arasında oldu. Cemal Can'ın kazandığı büyük ödüle geçmeden önce kısaca şunu da belirtelim. Bu sene Survivor yarışmasında adeta sosyal medyanın gücüne şahit olduk. Acun'un canlı yayın rekorları, yarışmacıların adadayken yaptığı paylaşımlar, izleyicilerin sosyal medya aracılığıyla bazı oyunlara yön vermesi ve her bir yarışmacının takipçi sayılarının ciddi oranda artış göstermesi. Tüm bunlar sosyal medyanın gücünü bir kez daha gösterdi ve bu konuda yine sosyal medyada dikkat çeken yorumlar yapıldı. Bu yorumları tek bir çatı altında toplarsak izleyiciler tarafından şampiyonluk süreci kısaca şu şekilde izah edildi. Genel olarak Barış'ın son 2 aya kadar en büyük şampiyonluk adayı olduğu düşünüldü. Sonrasında elemeler oldukça geriye daha güçlü yarışmacılar kaldı ve Barış yaşadığı sakatlığın ardından performans olarak düşüş gösterdi. Fakat yine de birçok SMS'te birinci olmayı başardı. O dönemlerde birçok kişinin favorisi olarak Barış gösteriliyordu. Sonrasında büyük oylama yapıldı. Büyük oylamanın ardından parkurda Sercan rüzgarı esti ve Sercan performansı zirve yaptı. Fakat SMS'te Barış, Cemal Can, Berkan ve Yasin gibi rakiplerinden daha geride olduğu için elendi. Son aylarda performans olarak Sercan'dan sonra en iyi performans ise Cemal Can'ın oldu. SMS'te birincilikleri de olan Cemal Can bu başarılı performansını SMS potansiyeliyle birleştirince Barış'ın önüne geçerek şampiyonluğa ulaşmış oldu. Şimdi gelelim şampiyonluğa ulaşan Cemal Can'ın kazandığı büyük ödüle.
Survivor'da geçtiğimiz yılın şampiyon olan Yusuf 500.000 TL'lik büyük ödüle kavuşmuştu. Bu yıl da tıpkı geçen sene olduğu gibi büyük ödül 500.000 TL oldu ve Cemal Can bu ödülü almaya hak kazandı. Bunun yanı sıra haftalık olarak aldığı ücretlerle beraber aylarca süren bu maraton sonucunda kazandığı toplam para ödülü yaklaşık 1 milyon TL oldu. Peki sizce Cemal Can şampiyonluğu hak etti mi? Sizin şampiyonluk favoriniz kimdi? Düşüncelerinizi yorumlarda mutlaka belirtin dostlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.